Ay şunları alayım bari. Hemen ödeme yerine gideyim. Bunlar ne kadar? 200 TL. 200 TL mi? Ben parasını ödemeden kaçacağım tatlım. Bye. O ne yaptı öyle? Hemen polisi aramam lazım. Eğer patronum bunu öğrenirse ben ne yaparım? Alo polis, hemen gelin lütfen. Burada birisi hırsızlık yaptı. Buyurun. Birisi hırsızlık yaptı ve parasını ödemeden kaçtı. Anlıyorum. Siz hiç merak etmeyin. Hemen onu yakalayacağım. Acaba nerede olabilir? Düşünmem lazım. Ah, şuralara bakayım. Nerede saklanabilirim ki? Şöyle. Çekil kız sen. Çekil. Çekil. Ah. O da neydi öyle? Ay, midem bulanmaya başladı. Ah. Ah. Ne oluyor? Polis var mı? Polis? Hemen suçluyu yakalamam lazım. Çünkü ben polisim. Ne? O polis mi? Kaçmam lazım. Şöyle gideyim. Acaba nerede? Burada saklanıyor olabilir mi? Ah, iyi misiniz? Ah, iyiyim. Teşekkür ederim. Polis bey. Gerçekten de çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ay çok acıktım. Bari bir şey alayım buradan. Hey, şunun noodle'dan alabilir miyim? Satmıyoruz. Sadece noodle istedim. Satmıyoruz. Aa, aa, aa. Terbiyesiz. Ne? Hemen buradan kaçmam lazım. Yoksa beni bulacak. Ah.
En iyisi şunu da şurada bırakmak. At gitsin çöpe ya. Hemen buradan kaçmalıyım. Yoksa yakalanacağım. Ay, işte burada saklanabilirim. Sonuçta hırsız olduğumu kimse bilmiyor. Ha ha ha. Tamam. O da neydi öyle? <gasps> Hırsız ama. Elinde poşet vardı zaten. Şimdi seni yakalayacağım. Ah, ah. Kimse beni yakalayamayacak. Şuraya gideyim. Şurada durayım. Şurayı da kapatayım. Demek ki öyle he? Öyle. Sen görürsün. Şimdi çok dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli. Evet. Eller yukarı. Ah. Ah, ah. Ah. Suçsuzum. Gerçekten de suçsuzum. Yalan söyleme. Ah. Tamam. Suçluyum. Ah, ah. Ama bir dakika geliyorum. Ah, inanamayacağım ama sanırım ben bu kıza aşık oluyorum. Ah. Şüpheli. Tamam. Sizi suçlamayacağım, merak etmeyin. Aa, tamam. Size bir şey itiraf edeceğim. Aa, aa. Evet. Ben aslında polis değilim. Suçluyum. Ah! Yani ne istiyorsun? Yoksa kaçırmaya mı geldin beni? Ah, imdat, imdat, imdat. Hayır. Yanlış anlama lütfen.
O zaman niye geldin? Kaç kaç. Lütfen üzülme. Neden ki? Seni de hırsız arkadaşımın yanına gideceğim. Yani patronun. Beraber hırsızlık yapalım. Olur. Beraber hırsızlık yaparız. Tamam o zaman hemen seni oraya götürüyorum. Ah, burası da ne böyle? Kuaför. Şimdi seni hırsıza uygun yapacağız. Tamam. Bakalım. Hangi saçı istiyorsun söyle. Bunu. Tamam o zaman yaptıralım. <gasps> Ay, çok güzel oldum. Öyle değil mi? Hem de çok güzel oldun. Bir dakika sen bir gelsene ya. Hı. Ay, bu kız çok güzeldi. Ay, evet evet. Hı hı. Gerçekten de çok güzel oldun. Ah, bir dakika çok güzel oldun da bir dur. <laughs> Şüpheli. Hadi gel şimdi saçını boyatalım. Çok güzel olacaksın. Ay pardon, gerçekten de zaten güzelsin. Aynı renk değil mi bu ya? Azıcık daha koyusu ama. Sen bilirsin ya. Tamam, bölmeyeyim. Şuradan hemen üstünü değiştir. Tamam. O zaman ben buradan hemen üstümü değiştiriyorum. İşte geldim. Nasıl olmuşum? Aa, aa. Her zamankinden daha da güzel olmuşsun. Şüpheli. Neyse. Hadi artık gidelim ve seni arkadaşının yanına götür. Olur. Hadi hemen gidelim. Hırsızlık yapmak için sabırsızlanıyorum. Ben de. Burası mı? Ah, burası nasıl böyle? Ah. Evet. Öyle efendim. Bu kız da ne böyle yumi? Şey, hırsız. Hem de çok ünlü. Bakayım bir. Çakayım. Yani adına bakayım söyle. Ayça bilmem ne. Tamam şu. Şiş. Patron ne derse o olmalı. Aa, özür dilerim. Özür kabul etmiyorum.
Şimdi. Ne kadar suçun varmış? Bir bakalım. Bakalım bakalım. 109 bin 66 bin 700 bin milyar trilyon tane mi? Vay, bu işimize yarayacak. Benim bir tuvalete gitmem lazım. Şüpheli. Acaba o kadar iyi yapabiliyor mu? Bakalım. Şimdiki suçun o zaman şu mağaza var ya hani reklamlarda çıkan sürekli. Onunla gitmeniz lazım. Bu kim? O oyuncak. Merak etmeyin. Oyuncak bebek mi? Evet. Bakın gözlük falan takıyorum ona. Yardımcıymış gibi. O zaman kaldıralım bunu. Bay bay. Hadi suçumuza. Hemen şöyle gidelim bakalım. İşte geldik. Ay. Bizim patron ne kadar da benziyor, öyle değil mi? Aa, evet. Hey! Aa, aa. Ne oldu? Maskeni çıkartamazsın. Bu bir kural. Tamam, takayım. Böylesi daha iyi tatlım. Evet. Soyamaz ki zaten, neyse. Dur bir dakika. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Hemen. Ha. Buraya bakayım. Milkshake mi? Cappuccino mu kahve mi? Bu ne ya? Ana cappuccino. Ana yüzüne dökeyim senin. Neyse boş ver. Kitap. Al kitabı. Kitap git sen. Ay sen de git. İşte hallettim. Evet, geri döndük. Gerçekten de ay kızım sen ne ara 400 trilyona çıkardın suçunu? Ay yani milyar. <laughs> Ama daha yanındaydı. Neyse. Şimdi o zaman bankayı soyun. Yani pastane. Ah, ah, ben bunu soyamam efendim. Soyamaz mısın gerçekten de? Evet soyamam. Eyvah. Ne yapacağız? Ama ben soyarım. Nasıl? Ah gerçekten de patrona dediğin gibi yapamaz mısın? Evet yapamam. O zaman sen burada kal. Bana bırak. Güvenlik yok. Kağıtlar çekil, çekil, çekil. İşte şimdi. Soydum.
Vay be. O da neydi öyle? <clears throat> Şüpheli. Gidebilir. Bence patron gelsin de videomuzu bitirelim. Bence de. Patron neredesin? Buradayım efendim. Ay seni de gülerek gördüm patron, 31 yıldır çalışıyorum. Sen 23 yaşında değil miydin ya? Evet. Neyse bu konuyu konuşmayalım bence. Evet. Hadi o zaman şurada bitirelim videomuzu. Gözlüğün çıktı mı? Evet, böyle daha tatlıyım ya. Gerçi tatlıyı sevmem ama neyse artık. Burcu'nun videosuna özel olarak tatlı olurum yani. Hem biliyor muydunuz bugün Burcu'nun annesinin doğum günüymüş. Aa öyle mi? Onun da videosu gelecekmiş. Tamam o zaman izleriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, görüşürüz. Ay bir dakika, ben bir şey diyeceğim. Arkadaşlar çaktırmayın, ben aslında polisim. Peki patron, sen bir şey diyecek miydin? Evet, kanala abone olup videoya like atsınlar arkadaşlar. Arkadaşlar patron dediklerini yapmayı unutmayın. Bu arada ben de size bir şey diyecektim. Söyle. Ben polisim. El arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Video bitti. Like atın, kanala abone olun. Hoşçakalın. Like like like.